Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Nintendo <laughs> yani şöyle söyleyeyim. Nintendo el konsolunun çakması olan Sup diye, <laughs> diye bir e, el konsolu inceleyeceğiz. Bu da onun kontrolcüsü ama bu bozuk arkadaşlar. O yüzden bununla oyun oynayamayacağız. Yani uzaktan kontrol edebiliyorsunuz bununla. Her neyse. Birazcık detaylarından bahsedeyim. Şunu kaldırayım. Ee, bu e, <laughs> bunun e, dört tane e, böyle B, A, Y, X şeklinde bir e, şöyle bir düğmeleri var. Burada reset düğmesi var. E, reset düğmesini bastığınız zaman bu kendini yeniden başlatıyor. Burada start ve select tuşları. Burada da ok tuşlarımız var. Bu nereden şarj oluyor diye soracaksanız arkadaşlar, iç, ince uç şarjdan şarj oluyor. Bakın. Gözüküyor mu? Heh. Böyle. Bu arada arkadaşlar ben yani saat şu anda altı buçuk. Yani böyle <laughs> ses falan gelebilir dışarıdan, kusura bakmayın. Her neyse. Arkasında da böyle pil çıkarmak için böyle bir kapak mevcut. Ee, burada jelatin <laughs> var. Ben çıkarmadım jelatini ama siz çıkartabilirsiniz. Burada hoparlör var. Arkadaşlar. İlk önce bir cihazı açalım ve oyunu oynayalım. <laughs> Yani içinde de oyun var arkadaşlar. dört yüz tane oyun var. Ee, şu yukarıdaki şeyden açılıp kapanıyor. Ee, bu arada burada on off off on yazıyor. Gözüküyor mu? Gözükmüyor herhalde. Her neyse. Açalım. Şu yukarıdaki anahtardan açılıyor ama şurada yazıyor. Ancak şey size gözükmüyordur. Şuradan böyle ittiriyorsunuz. Oo, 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 oo.
Şimdi burada Chinese English diyor. Ben English'ten seçeceğim ve Start'a basınca gidiyor arkadaşlar. Evet. dört yüz yirmi bir yazıyor. Super Mario diyor. E, siz göremiyorsunuz. Mario on dört, e, Mario üç, Doktor Mario, Mario Bros, Turtles, Turtles dört, Contra, böyle gidiyor arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar bir Mario'ya gireceğim. E, oyuna girmek için yine Start'a basıyoruz. Gözüküyor mu? Heh, gözüküyor. Böyle gözüküyor. Evet, Mario Bros. <laughs> Start'a basalım, tekrar basalım. Aa, hızlandırılmış versiyonu. Şeyden bakarak oynamaya çalıştım ve <laughs> yedi beni. O zaman şuradan bakıp deneyeceğim. Her neyse, Mario <laughs> oynayamadık. Ee, şuradan yine İngilizceyi seçip devam ediyorum. Şimdi bunda F bir Race var arkadaşlar. Hatta pinball da varmış. Ee, şöyle bir tane şey tuşuna basıyorum. Ee, B tuşuna basıyorum. Evet, Super Mario'dayken sonra bastığım zaman burada zaten çıkıyor arkadaşlar F bir Race. Pardon, Start'a basacaktım. <laughs> F bir Race. Şimdi iyi gözüküyor ama. Şimdi birazcık da oynayalım arkadaşlar ya. Şöyle hop. Bir tur da bundan atayım bakayım hadi. Şöyle gideyim. <laughs> Yani bu her, şunu da söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bu cihaz sekiz bit. Evet, görünüşünden anlaşılıyor zaten. Ü-, iki boyutlu destekliyor. Ama bu nasıl üç boyutlu diye sorarsanız arkadaşlar, bu, bu oyun iki boyutlu ama üç boyuta benzetmeye çalışıyorlar. Aa, diğer arabanın sesi de geliyordu. Ne oldu? Neden bitti? Time sıfır olduğu için herhalde. Ee, oyundan çıkmak için yine R'ye basıyorum. Ee, yine English diyelim. Burada bir oyun daha vardı.
Heh, Tank doksan. Birazcık da bundan oynayalım. Evet. Tank A bin dokuz yüz doksan. Şimdi Select tuşu ile bakın ne oluyor. Evet. Ben tek oyuncu olacağım için evet, One player seçiyorum. Sketch Sketch e, kırk dokuz değil, bir. Evet. elli tane oyunu şu cihazın içine nasıl sığdırıyorsunuz? Ee, gözükmüyor tam. Şöyle gidelim. Aha. Nasıl oldu? Evet. Sıfır puan almışız. Tekrar çıkalım. Birazcık da farklı oyunlara bakalım. Hadi bir tane daha oyun oynayalım, sonra videoyu kapatayım. Bayağı kısa video oldu. Şöyle Mario Bros. Şöyle Tank doksana bakmıştık. F bir Race'e de baktık. Bir tane pinball oynayayım. Evet, pinball. Start. Pinball. Player one. Heh. Evet. Şimdi şu topu yukarıda tutmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ve oradaki her şeyi aldırtmaya çalışıyoruz. Olay o. Bu oyunun olayı. Şöyle bakalım. Allah, aşağı kaçtı. Evet arkadaşlar. Video kapandı. Çünkü e, şey yer doldu hatası verdi. E, her neyse. Şimdi kapatalım. Bu kadardı video. Çünkü şöyle şuradan kapanıyor. Evet. Kapattık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, zil butonu açmayı, videomu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ee, bay bay. Gözüküyor ama bay bay. Ee, e, kapat.